Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben yine bir reçel tarifiyle karşınızdayım arkadaşlar. Tam mevsimidir arkadaşlar. Bildiğiniz gibi herkesin evinde olan bir şeydir mandalina. Ben bu sefer cevizli mandalina reçeli size göstereceğim arkadaşlar. Hep beraber inşallah yapacağız. Mandalinalarımı iyice yıkadım. Tencereme aldım. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz tanedir arkadaşlar. Orta boy mandalina. Yalnız dikkat edin. Böyle boş kabuklu olmasın arkadaşlar. İçi dolu dolu olsun. Kabukları da ince olsun. Ben özellikle seçtim getirdim. Üzerine soğuk su. Ben iyice yıkadım arkadaşlar. Soğuk su da ilave edeceğim. Üstüne çıksın. Altını açacağım. beş dakika bu şekilde kaynasın. Şimdi beş dakika kaynadı. Altını kapatacağım. Bu suyu dökeceğim. Tekrar su ilave edeceğim arkadaşlar. İkinci bir sefer yine beş dakika kaynatacağım. Sonra artık reçel işlemine geçeceğim. İkinci bir sefer yine su koydum arkadaşlar. Tekrar beş dakika kaynatacağım. Artık reçeli yapacağım arkadaşlar. Tekrar beş dakika kaynattım arkadaşlar. Artık altını kapatacağım. Şerbetini koyacağım ocağın üstüne. Şimdi arkadaşlar tencereme bir kilodan biraz az toz şeker aldım. Üzerine isterseniz bunu su da ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Ben iki üç tane mandalinanın suyunu çıkarttım. Mikserden geçirdim arkadaşlar. Bu şekilde de süzdüm. Bir su bardağı çıkartacağım. Bu şekilde tam bir su bardağı çıkarttım arkadaşlar. Elinizde yoksa, yok uğraşmıyorum deseniz su da koyabilirsiniz arkadaşlar. Bunu şeker eriyene kadar karıştıracağım. Ocağın üstüne alacağım. Karıştırdım şeker ve mandalina suyunu arkadaşlar. Bu kadar da bir çay kaşığı, yarım çay kaşığı kadar arkadaşlar limon tuzu da ilave edeceğim. Şerbetimiz şekerlemesin. Şimdi ocağın üstüne alacağım. beş dakika kaynatacağım. Evet arkadaşlar, şerbetim orada kaynıyor ocağın üstünde. Mandalinalarım gayet güzel. Kabukları incelmiş. Su almışlar arkadaşlar. Bu şekilde kapağını keseceğiz arkadaşlar.
Böyle kestiğimiz zaman içerisine bir ceviz koyacağız arkadaşlar. Kendiliğinden gidiyor. Böyle bir ceviz koyacağız arkadaşlar içlerine. Bu parça ceviz de olabilir arkadaşlar. İlla ki tam ceviz de olmayabilir. Bu şekilde hepsini böyle yapacağım. Şerbetim tam beş dakika kaynasın. Bugün hava biraz bulutludur arkadaşlar. Ne yaptım ne ettim, kameram karanlık çıkartıyor. Hepsini bu şekilde yapacağım. Şerbetin içine alacağım. Evet arkadaşlar, tam bir pardon beş dakika kaynattım. Bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ilave edeceğim. Köpüğü önlesin diye arkadaşlar. Şu an şekerle mandalina suyunu, tüm mandalinalarımı bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şu an teker teker hepsini koyacağım. Köpüğü ateşe kıstım, kıstım. Köpüğü biraz dinsin. Bu köpüğü biz almıyoruz arkadaşlar. Şimdi hepsini koydum içine arkadaşlar. Tekrar ateşi yükselteceğim. Kaynasın. Kıvamını size söyleyeceğim arkadaşlar. Kaç dakika kaynattığımı videonun sonunda inşallah diyeceğim. Hepsinin üstüne de böyle kaşıkla şerbeti üstüne koyacağız arkadaşlar. İçleri şerbet alsın diye.
Evet arkadaşlar, tam beş dakika kaynattım. Biraz tabağa koydum arkadaşlar. Bu şekilde soğuttum. Tam kıvamını almış. Bundan sonra iki dakikada kaynattım. Reçelimin altını kapattım. Bir gece bekleteceğim arkadaşlar. Ondan sonra tekrar size göstereceğim. Üstündeki köpükleri de en sonunda alın arkadaşlar. Daha kıvamlı seviyorsanız biraz daha da kaynatabilirsiniz. Ben normalde şekeri beş dakika kaynattım. yedi dakikada reçeli kaynattım arkadaşlar. Toplam toplam on iki on üç dakika kaynattım. Şimdi artık altını kapatıyorum. Yarın tekrar göstereceğim. Bir gece beklemesi lazım, şerbetin hepsini içine çekmek için. Evet arkadaşlar, mandalinaları tam bir gece beklettim. Bayağı suyunu çektiler. Reçel tam kıvama geldi arkadaşlar. Bu şekilde ortadaki cevizler şahane bir tat ve bir kıvam aldılar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.